Saat kaçta gelirsin?
Çok sürmez herhalde. Babamla buluşacağım. Akşam için verdiğin sözü unutma.
Unutmam. Hasret sözü.
%100 garanti diyorsun.
Evet.
Aman Nesrin öf. Aklım başında değil ki.
Saima Hanım çıkıyorum. Sen bugün bir kere bile dışarı çıkayım hava alayım demedin.
Çalışmak daha mühim. Vakit kaybetmemek lazım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar. Ne haber kanka?
Merhaba. Çıkıyorum.
Ya nereye çıkıyorsun? Dur işte iki laflayalım.
Babama söz verdim. Sonra.
Ha iyi tamam. Git git sana bir şey söyleyecek.
Sen nereden biliyorsun?
Ya git diyorum, güzel bir şey söyleyecek. Bana kargalar söyledi, sana baban söylesin. Hava var ya mis mis, içeride duranı dövüyorlar.
Deme be.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Sen çıkıyorsan ben de çıkarım.
Hasreti de çıkarsana.
Olur tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Ben bir üstümü değiştireyim.
Saima Hanım.
Buyurun.
Bu aylık evrakı bulamıyorum.
Ben hemen bakıyorum efendim.
Sen burada mıydın?
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kız gitmiş gene babaanneye. Balamoz oradan ay dedikçe Hasret tak kırklar elinde. Burhan git bak şu anana. Ya vallahi Hasret gidiyor, ben yoruluyorum be.
Aman Hasret'e bir şey olduğu yok canım, onun keyfi yerinde orada. Olan bana oluyor. Benim anam ağladı burada. Garibim cennette gözyaşı döker habire. Neyse dikişler alacaklarım vardı, onları topladım da. Anca yetiştirebildim suyundan elektriğe.
Tamam artık sıkma canını. Bak baban geldi, hoş geldi.
Baklava tepsisi boş geldi.
Boş gelir mi bu keman be? Çaldı da geldi. Önce kalpleri çaldı. Sonra cepleri hoplattı. Heh.
Kalpleri bilmem de cepleri pek hoplatmamışa benzersin be babam. Babam, karnın aç mı? Sıcak çorba var evde.
Kıymalı pide yedim yolda. Ne dedim ben şimdi? Ver.
Murat'ın düştüğü durum beni çileden çıkarıyor. Nasıl oldu da bu mesafe bu kadar çabuk kapanıverdi? Olur şey değil.
Vallahi hikayenin bir noktadan sonrası bende de yok. Yani hikayenin başlangıcı belli. İşte mahalleye gittik, kızı dinledik. Sonra Murat şarkıcı yapmaya kalktı. İddia var. Ben arabayı koydum, o besteyi koydu.
Doğru ya. Senin iddiada kaybedeceğin araba da var.
Ya araba önemli değil. Gerçekten önemli değil. Yani ama yani sizi bu halde görmek beni gerçekten üzüyor.
Levent, bu kızın iddia konusu olduğundan haberi yok değil mi?
Yo hayır, bildiğim kadarıyla yok.
Hazırım ben.
Çok şık bir kıyafet seçmişsin. Hadi Hasret.
Kurtulmaya çalıştığım kıyafetler yine karşıma çıktı. Ah Naki, ah Naki.
Ne dedi?
Anam ödümü patlattım be. Hasret'i mi diyor? İyiymiş. Hoca çalıştırıyormuş.
Bize bir eyvallah bile yok. Herif parmağını şıkıtınca koşuyor. İyi be.
Öyle deme be Cihan.
Nasıl diyeyim Gülnaz? Aynen öyle. Hatta bak sana da diyorum. O kızı gönderiyorsun oralara. Sonra o kız orada.
Bana bak Cihan. O dilin kötü şeyler diyecekse boşuna döndürme o ağzının içinde.
Şimdiye kadar içimde tuttum. Yedim bitirdim kendimi. Artıkı sana söylüyorum. Sen düşün.
Ne bakıyorsun öyle dik dik? Beğenmedin mi?
Yo beğendim. O yüzden bakıyorum. Bugün biraz değişiksin.
Ben de senin arabanı çok beğendim. O da değişik.
Ben arabamı çok severim, çok. Bu araba için ne savaşlara katlandım bir bilsen.
Bir de rengi kırmızı olsaymış var ya.
Aa olmaz ama bu orijinal rengi. Bu serinin ilklerinden. Bundan çok az kaldı elde. Öyle boyatırsan değeri falan kalmaz.
Murat'ın arabasından daha iyi ama. Daha havalı, daha şugar. Ben Murat'ın yerinde olsam var ya, alırdım senden bu arabayı. Bak yine bakıyorsun öyle ha.
Yok yok şey, yani nereye gidelim, ne yapmak istersin?
Boğaz'da birazcık dolaşalım yeter be. Belki az biraz da bir çay bahçesinde oturur çay içeriz. Ama hemen eve dönelim. Benim çalışmam lazım.
Hı hı.
Neden burada buluştuk?
Yeni bir araba alacağım. Senin de fikrini almak istedim.
Bu araba mevzuu olamaz.
Çok önemli bir şey söyleyecekmişsin.
Aslında bu da önemli. Yeni bir arabaya ihtiyacım var. Makam arabası.
Makam? Hangi makammış bu?
Vakfın yönetim kurulu başkanlığı makamı.
<laughs> Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bak aslında şunları hiç kullanmadım. Bunlara ne dersin?
Bilmem ki. Teşekkürler. Arabana?
Şerefe. Artık iş ortağı sayılırız.
Komik geliyor. Ama sevindirici. Vakıfta ne yapmak istediğimi birilerinin anlaması, bana güvenmesi. Bu da en üst düzeydeki adam olunca işim daha da kolaylaşır.
Ama tek başına çalışmak olmaz. Karşılıklı güven ve paylaşım lazım.
Elbette öyle.
Ben senin projeni inceledim. Her zamanki gibi çok güzel. Hatta cesur.
Sağ ol.
Bak, biz iş adamları için bazı risk oranları vardır. Örneğin senin iş. Yüksek risk grubuna giriyor. Fazla iddialı, çok cesur. Yani imkansızın sınırında.
Neden? Bütçe hesapları yapıldı.
Evet, bütçe hesapları yapılmış. Ama kabul et, çok iddialı.
Ne demek istediğini anlamadım.
Oğlum, yaptığın seçimler. O kıza kapanış şarkısını söyleteceksin. Gösterinin bütün yükünü onun omuzlarına bırakıyorsun.
Baba. Baba lütfen.
Murat oğlum, bu imkansızı istemek. O kız başaramazsa sen de kariyerini mahvedeceksin.
Bu benim bileceğim bir iş. Bana ne yapacağımı sen söyleyemezsin. Çünkü benim gördüğümü sen göremezsin. Bu benim işim.
Murat oğlum, bak görünen köy kılavuz istemez. Hasretten vazgeç.
Bu konuyu bir daha gündeme getirmeyelim. Sakın. Bildiğin bir araba seç.
Efendim Ethem.
Alo, Nesrin'cim.
Ne oldu, konuştun mu?
Konuştum. Ama Nuh diyor peygamber demiyor. İlla o kıza söyletecek. Biraz vakit geçsin bir daha konuşacağım. İnatçılığı nereye vardıracak bilmiyorum. Resmen duvara tosladım. Bir milim kımıldamıyor. Sen üzülme. Ben yine konuşurum onunla.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Nesrin Hanım, iyi misiniz?
Hayır, uzanacağım biraz. Rahatsız edilmek istemiyorum.
Tabii efendim.